Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugünkü videomuz çok araba geçiyor ya. <laughs> Amına koyayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Neyse video tekrardan alacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Chucky bana video attı, delirdim. O zaman videomuza geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır yoktum. YouTube'u bırakmış gibi bir şeydim. Ama şimdi tamamen başladım. Videolar tüm hızıyla devam edecektir. Abimle beraber de çok güzel videolar çekeceğiz yani. Mutlaka takipte kalın.
Arkadaşlar kardeşim yanında ben varım. Mutlaka bu çocuğa abone olun. Burak Memiş'ten gelenler bir abone olsun. Çünkü katil bebek Chucky bununla da uğraşıyor.
Kesinlikle.
Abone olun şuna.
Maalesef benimle de uğraşıyor.
Hadi konuş.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Chucky ile WhatsApp'tan konuşacağız.
Daha doğrusu konuşmayacağınız o sana video attı çünkü.
YouTube'a dönmemin şerefine bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Bu videoya kaç like gelsin? 200 like gelir mi? 200 like.
Gelirim ben lan.
Bir de bu videodan sonra 1000 abone olur musun?
Oo, 1000 like gelmiş. 1000 like.
Olurum lan.
Şu an 300 abone,
Harbi olurum.
Olmazsın lan.
bakalım 1000 abone olacak mı? Arkadaşlar abone olun şuna.
Siz yaparsanız oluruz.
Sevinsin. O zaman göster Serdar sana attığı videoyu.
Hemen videoya geçelim.
Arkadaşlar bana attığı videonun aynısını Serdar'a da yollamış. Aç WhatsApp'ını göster. Şerefsiz Chucky ya. Bak göster. Önce kendini izle.
Abi bu ne ya?
Göster kanka. Hayır baba diyor. Tekrar aç şimdi. Aç. Hadi Serdar.
Bu ne oğlum?
Bak bak. Şuna bakın.
Arkadaşlar bu ne ya?
Oha. Chucky'nin elinde bıçak var Serdar, ne yapacağız?
Bilmiyorum abi ne yapacağız ya? Niye benimle uğraşıyor bu ya?
Ya Serdar biz ne yapacağız?
Niye ya?
Biz ne yapacağız?
Niye ya?
Ya bu çocuktan ne istiyorsunuz lan?
Yeter ya, yeter ya. Daha yeni başladım YouTube'a ya.
Küçücük çocuk ya.
Yeter ya.
YouTube'a başlar başlamaz böyle şeylerle mi uğraşacak? Ya var ya ne haliniz varsa görün şerefsiz Chucky.
Ne yapacağım ben ya? Yeter ya, yeter ya.
Bir daha gelmeyin lan evime, gelmeyin ya. Ben bir daha video falan çekmiyorum.
Ben de YouTube'a falan başlamıyorum lan, başlamıyorum.
Ben bir daha video falan çekmiyorum. Yazık değil mi lan bu çocuğa?
Başlamıyorum hayır.
Lan Chucky yazık değil mi bu çocuğa?
<laughs> Kafaya ne yapıyor amına koyayım?
Çocuk YouTube'a başladı, neler geldi karşısına. Ya bu çocuk ne yapacak şimdi? Bu çocuğun YouTube'a hevesi kalmadı.
Bırakacağım lan YouTube'u.
Ya bırakma oğlum, bırakma.
Bırakacağım lan.
Bir şerefsiz Chucky için bırakma. Ya mal mısın? Ya mal mısın sen?
Ya abi ya bu nasıl video ya? Bu nasıl video ya?
Eğer bırakırsan Chucky daha çok mutlu olur.
Bu nasıl video ya? Nasıl video ya?
Kapat lan videoyu, kapat.
Kapat lan videoyu, kapat.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.